Tasavvuf ehli olacağız, güzel huy sahibi olacağız. Tasavvuf ne demektir? Güzel huya sahip olmak, onu insanın içinde sindirmesi demektir. Tasavvuf, tasavvuf merasim demek değildir. Tasavvuf şekil demek değildir, öz demektir. Onun için eski büyüklerden bir tanesi güzel söylemiş. Efendim, tasavvuf olaydı tac ile hırka, alırdık biz dahi otuza kırka. otuz, kırk, üç aşağı beş yukarı para verirdik, sayardık, alırdık biz de bir tane hırkayı sırtımıza geçirirdik. İşte bu falanca tarikatın hırkasıdır. Efendim sırtımızda bir de koca kavuk, şöyle alımlı çalımlı, tamam oldu bir bilmem. Olmaz. Taçla hırkayla değil bu. Neyle? Huyun güzelleşmesiyle. Onun için Allah cümlemize bu hususta bir zevk versin, bir şevk versin. Kibar insan olalım, tatlı dilli olalım, iyi insan olalım. Bir yerden çıktığımız zaman arkasın, arkamızdan ya ne iyi insan desinler. Bir yere gittiğimiz zaman yüz buruşturmasınlar. Herkes bizden yaka silkmesin, komşularımız illallah demesin. Yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kubur. Ne kendi eyledi rahat, ne halka verdi huzur. Yıkıldı gitti cihandan, dayansın ehli kubur. Öyle demişler birisi için. Kendisi de rahat etmemiş ömründe. Zaten çirkin huylu insan kendisi de rahat etmez. Her gün kavgayla geçer. Şimdi biz havaalanından geliyoruz. Yolda bir minibüs önde, arkasında bir taksi. Minibüs taksinin yanından geçti, değmedi ama değecek gibi oldu, atıştılar. Yani çok yakından geçti diye laf atıştırdılar. Minibüsün şoförü aşağı indi kabadayı kabadayı, arkasından muavini indi Şahin gibi. Ondan sonra bu taksiden şoför dışarıya çıktı, uzun boylu bir şey. Şoförün yanındaki arkadaş dışarıya çıktı. Biz de göz ucuyla bakıyoruz, kalabalık beş altı şey, ayırmaya da imkanımız yok. Sadece ibret gözüyle seyrediyoruz. İbret penceresinden şeyi seyrediyoruz. O arkadan gelen Şahin gibi efendim şey, şoför muavini, efendim bir zıpladı ötekisinin üstüne, bir yumruk savurdu, ötekisi ona bir tekme savurdu. E, biz yürüdük gittik, ne yapalım evimizde namazımız kaçacak falan diye koştuk geldik. Biz yolu rahat bitirdik geldik, onlar orada belki kanlarını siliyorlar, belki suratını ovuşturuyor, belki dizini tutuyor. Yani kötü huylu insan kendisi rahat etmez. Biz o yoldan geçtik, geldik evimizde efendim namazımızı kıldık, istirahate çekildik. O kötü huylu insan belki de karakolda, belki de orada karakolda polise ifade veriyorlardır. Kendisi de rahat etmez insan. Ne kendi eyledi rahat, ne halka verdi huzur. Etrafta rahat ettirmez, etrafta ondan rahatsız olur. Öldü, ölünce herkes Allah rahmet etsin demezler. Ne derler? Yıkıldı gitti be, üf, kurtulduk. Dayansın ehli kubur.